Evet, iki bin yirmi bir T Y T sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Helyum, azot ve magnezyum elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri aşağıda gösterilmiştir. Temel haldeki bu atomların en dış katmanlarında bulunan elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Ee, şurada magnezyumun iki A grubu olduğunu yorumlayabiliyorum. Ee, burası bir A grubu, şurası da iki A grubu. iki A grubunda değerlik elektron sayısı iki olarak karşımıza çıkacak. Şurası üç A grubu, şurası dört A grubu, şurası da beş A grubu. O zaman azotun da değerlik elektron sayısını beş olarak, yani en dış katmandaki elektron sayısını beş olarak bulabilirim. Helyum sekiz A grubunda ama en dış katmanında kaç tane elektron bulunuyordu? iki tane bulunuyordu. Önemli bir bilgiydi bu. Buna dikkat edecektik. O zaman magnezyumla helyumun dış katmanlarındaki elektron sayıları aynı. Helyum sekiz A grubunda bulunmasına rağmen değerlik elektron sayısı iki olacak ve azotun da beş olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız Ceyhan oluyor. İkinci örneğe bakalım. Metalik bağın nasıl oluştuğu ile ilgili ortaya atılan elektron denizi modeli metallerin bazı özelliklerinin açıklanmasında kullanılabilir. E, bu elektron denizi modeli elektriği metallerin iyi iletmesini, tel ve levha haline gelmesini e, açıklayabiliyor. Ama ametallerle tepkimeye girmesi hakkında bir açıklama yapamaz. E, ametallerle tepkimeye girmesi metallerin elektron verme istekleriyle alakalı. Elektron denizi modeli ise metalin yüzeyindeki elektronun e, bulut halinde bulunması ve kolay hareket etmesinin metale esneklik kazandırması ve elektrik iletkenliğinin iyi olmasına neden oluyor. Ama elektron verme kabiliyetini buradan yorumlayamıyoruz. Onun için cevabımız Denizli olacak diyelim. Sistematik adı azot trihidrür olan bileşiğin yaygın adı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Azot trihidrür, azot ve üç tane hidrojen diyor. Bu da karşımıza amonyak olarak çıkacak. Potas kostik kimdi? Hemen onu da söyleyelim. K O H oluyor. Sönmüş kireç kimdi? Kalsiyum hidroksit oluyor. Tuz ruhu kimdi? H C L idi. Kezzap neydi? H N O üç olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü soruya bakalım. Yapılan bir deneyde havası boşaltılmış ve manometre bağlanmış kapalı kaba bir miktar saf su konuluyor. Zamanla sıvı su miktarı azalırken manometre ile ölçülen basınç artıyor.
Sabit sıcaklıkta yeterince beklendiğinde sıvı su miktarının ve manometre ile ölçülen basıncın değişmeden kaldığı görülüyor. Ve bu basınç değeri P bir olarak kaydediliyormuş. Daha sonra bu deney aynı sabit sıcakta saf su miktarı iki katına çıkartılarak tekrarlanıyor ve basınç değeri P iki olarak ölçülmüş. Evet, e, saf su konulmuş ve saf su ile burada dış basınç e, yorumu yapabiliriz manometre ile beraber. E, su miktarı arttığında hangileri e, olur ona bir bakalım. Su miktarı iki katına çıktığı zaman buharlaşma hızı artar demiş. E, bu yanlış olacak. Niye? Çünkü su miktarına bağlı değil buharlaşma hızı. Buharlaşma hızı sıvının cinsine bağlı. Sıvının cinsine bağlı. E, sıcaklığa bağlı ve safsızlığa bağlı olacak. Yani içerisinde madde çözülmüş mü çözülmemiş mi ona bakacağız. Sıvının cinsi değişmediğinden dolayı miktarı değişse buharlaşma hızı değişmeyecek. P iki büyük P bir'dir diyor. Hayır. İkisinde saf su olduğundan dolayı değerler eşit olacak. P bir ve P iki değerleri suyun denge buhar basıncıdır. Evet, suyun buhar basıncını ifade eden değerler ve ikisi de aynı sıcaklıkta olduğundan dolayı eşit olacak diyelim. Cevabımız Bursa oluyor. Fosfor triklorür aşağıdaki tepkimeye göre beyaz fosfor ve klor gazından elde edilebilir. on iki virgül dört gram P dört e, katısı ve yirmi bir nokta üç gram klor gazının tepkimesinden en fazla kaç mol P C L üç elde edilir demiş. Reaksiyonu şöyle bir daha yazıyorum. altı C L iki, dört tane P C L üç olarak yazdım. on iki virgül dört gram P dördün yirmi bir virgül üç gram da C L ikinin olduğunu bize vermiş. Şimdi kaçar mol olduklarını bulmam lazım. Mol üstünden işlem yapacağım. P dördün yüz yirmi dört olduğunu bize vermiş. Buradan P dördün sıfır virgül bir mol olduğunu buluyorum. C L ikinin yetmiş bir olduğunu bize vermiş. Ee, şuradan yapıyorum. Hani hemen hızlıca yazdım ama N eşittir M bölü M A formülünü kullanıyorum. Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi. Kütleleri vermiş. Mol kütlelerini de burada vermiş. Onları kullanıyorum. yirmi bir virgül üçü yetmiş bire böldüğüm zaman galiba üç kat var or arasında sıfır nokta üç mol olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi en fazla kaç mol P C L üç elde edilir diye bize sormuş. Şimdi benim başlangıcımda bu kadar maddelerimden var. Bunlar belirli miktarda reaksiyona girecekler ve son durumda belki ikisinden, şey belki birinden artacak, belki hiçbirinden artmayacak. Buna inceleyerek bakacağım. Reaksiyonu incelemem lazım. Şimdi başlarındaki katsayılara göre reaksiyona giriyorlar. Başlangıçta P C L üç yok. Eğer P dördün tamamen tükeneceğini varsayarsam birisi tamamen tükenecek reaksiyon.
birde sıfır virgül bir olursa altıda sıfır nokta altı mol harcanması gerekir. Ama elimde o kadar klor olmadığını görüyorum. O zaman burada tükenecek olanın, yani sınırlayıcı bileşenin klor olduğunu söylüyor. sıfır nokta üç mol klor harcanacak. altıda sıfır virgül üç ise birde nedir? altı kat azaltacağım. Galiba sıfır nokta sıfır beş mol harcanacağını söyleyeceğim. sıfır nokta sıfır beş mol harcandı. Burada da sıfır virgül iki mol oluştu diyorum. Son durumda sıfır nokta sıfır beş mol bundan arttı diyorum. Bundan kalmadı. E, bu da kalmadığından dolayı sınırlayıcı bileşen olarak karşımıza çıkıyor. sıfır nokta iki molde P C L üçün oluştuğunu söyleyeceğim. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, altıncı soruya bakalım. Bir deneyde üç ayrı kaba biner gram saf su konuluyor. Bu kaplardan birincisine bir mol N A C L, ikincisine bir mol sakkaroz, üçüncüsüne bir mol magnezyum klorür ilave edilip aşağıdaki gibi A B C çözeltileri hazırlanıyor. Hazırlanan çözeltiler dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda ısıtılıyor ve çözeltilerin kaynamaya başladığı sıcaklıklar T A, T B ve T C olarak ölçülüyor. Buna göre ölçülen T A, T B, T C sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? N A C L ve M G C L'nin suda tamamen iyonlarına ayrışarak çözündüğünü, sakkarozun ise moleküler olarak çözündüğü varsayılacaktır demiş. Zaten burada aslında bize bilgiyi vermiş. Şimdi burada bulunan üçünde de bulunan su miktarları aynı. bin gram su burada var, bin gram su burada var, bin gram su da burada var. O zaman burada kaynamaya başlamaya sıcaklığını çözeltideki maddeler belirleyecek. Çözünen maddeler belirleyecek. Ben şöyle diyorum. Çözünen tanecik sayısı, çözünen tanecik sayısı ne kadar fazla olursa kaynama noktası o kadar fazladır yorumunu yapacağım. Şimdi bir mol N A C L var. N A C L iyonik çözündüğünden dolayı ortama Na artı ve Cl eksi iyonlarını verecek. bir mol N A C L'den bir mol Na artı iyonu ortama verilecek ve bir mol de Cl eksi. Yani toplam iki mol tanecik ortama verilmiş oluyor. Sakkaroz moleküler çözünüyor. Moleküler çözündüğünden dolayı bir tanecik olarak karşımıza çıkacak. bir mol verilmişti. Yine bir mol sakkaroz oluştu. En toplam burada bir mol oldu. M G C L iki de iyonik çözünüyor. M G C L ikiyi de şöyle açacak olursak M G artı iki artı iki tane Cl eksi diyorum. bir mol buradan, bir mol buradan, iki mol de buradan oluşuyor. Toplam son durumda çözeltiye verilen iyonların mol sayısı üç mol olacak.
iki mol N A C L'de var. bir mol sakkarozda var. üç mol de M G C L'de var. Ne demiştik? Çözünen tanecik sayısı ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar fazla olacak. O zaman buna T A demiştik kaynama noktası. Buna T B demiştik. Buna da T C demiştik. T C'nin kaynama noktası en fazla. Sonra kaynama noktası T A geliyor. Sonra da T B geliyor diyelim. Kaynama noktası sıralamasını bu şekilde bulalım. Cevabımız Edirne oluyor. Yedinci soruya bakalım. X ve Y bileşiklerinin sulu çözeltiyle ilgili aşağıda bilgiler verilmektedir. X'in sulu çözeltisi amfoter özellik gösteren çinko ile tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar. Şimdi amfoterler kimlerle tepkimeye giriyor? Asitlerle tepkimeye giriyor. Bir de kimle tepkimeye giriyor? Kuvvetli olan bazlarla tepkimeye girebiliyor. İkisi de olabilir. Y'nin sulu çözeltisi yarı soy metal olan bakır ile tepkimeye girdiğinde gaz açığa çıkar diyor. Y'nin sulu çözeltisi Cu ile tepkimeye giriyorsa ya H N O üç olacak veya H iki S O dört olacak. Yarı soylarla tepkimeye giren bunlar oluyor. X ve Y tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşuyor. Şimdi Y asit olacak kesinlikle. H N O üç veya H iki S O dört dedik bunu. O zaman X de burada tuz oluşturuyorsa baz olmak zorunda. O zaman X'i de burada kuvvetli baz olarak bulmuş olduk. Asit olmayacak yani. X baz, Y de asit. Hemen bakıyorum ama Y oksijenli asit. Ee, onu da söylemiş olalım. Ee, X'i hemen burada N A O H olarak, Y'yi de H N O üç olarak işaretleyebilirim. K O H, N A O H'lar baz oluyor. H N O üç de burada benim istediğim asit olarak karşımıza çıkacak.